On üçüncü yüzyılın başlarında Anadolu büyük bir dönüşüm sürecine girmişti. Selçuklu Devleti'nin hakimiyetinde olan bu topraklar sadece siyasi anlamda değil, ilim ve irfan açısından da büyük değişimlere sahne oluyordu. Bu süreçte ilim ve tasavvuf yolunda derin izler bırakan bir isim öne çıktı. Şeyh Mecdüddin İshak. O sadece bir alim değil, Anadolu'yu ilim ve hikmetle buluşturan, büyük alimleri bir araya getiren bir rehberdi. Döneminde dinin büyüğü, İslam'ın yıldızı, Müslümanların iftihar kaynağı, doğruluk örneği, alimlerin şeyhi olarak anılan Şeyh Mecdüddin İshak, sadece Selçuklu Devleti'nin değil, tüm İslam dünyasının saygı duyduğu bir şahsiyetti. Anadolu'nun ilim ve irfan yuvası haline gelmesinde büyük rol oynayan bu büyük zat, Ahi Teşkilatı'nın kurulmasına da öncülük etmişti. Ancak onu en çok öne çıkaran olaylardan biri İbn Arabi'yi Anadolu'ya getiren isim olmasıydı. Şeyh Mecdüddin İshak, Selçuklu Sarayı'nda oldukça etkili bir isimdi. Sultan birinci. Gıyasettin Keyhüsrev'in özel danışmanı olarak görev yapıyordu ve Anadolu'nun manevi mimarisini şekillendiren kişilerden biriydi. Ancak onu farklı kılan yalnızca bir devlet adamı olması değil, aynı zamanda derin bir tasavvuf ehli olmasıydı. Onun en büyük amacı Anadolu'yu yalnızca siyasi olarak değil, ilmi ve manevi olarak da güçlü bir hale getirmekti. Endülüs'te büyük bir alim yetişmekteydi. Muhyiddin İbni Arabi. O, döneminin en büyük mutasavvıflarından biri olarak kabul ediliyordu. Ancak onun öğretileri yalnızca Endülüs'te sınırlı kalmamalıydı. Şeyh Mecdüddin İshak, İbn Arabi'nin ilmini ve hikmetini Anadolu'ya taşıması gerektiğine inanıyordu. Şam'da gerçekleşen bu tarihi karşılaşmada Mecdüddin İshak ve İbn Arabi arasında derin bir dostluk başladı. İbn Arabi, Selçuklu topraklarına davet edildi. Bu davet sadece bir yolculuk değil, Anadolu'nun manevi çehresini değiştirecek bir hareketin başlangıcıydı. İbn Arabi bu daveti kabul etti ve Mecdüddin İshak'la birlikte Anadolu'ya doğru yola çıktı. Konya, Kayseri ve diğer büyük Selçuklu şehirlerinde ağırlandı. Onun fikirleri Selçuklu Devleti'nde büyük yankı uyandırdı. Mevlana, Celaleddin Rumi gibi büyük isimlerin yetişmesinde İbn Arabi'nin etkisi olduğu bilinmektedir ve bu etkileşim Mecdüddin İshak sayesinde gerçekleşmiştir. Şeyh Mecdüddin İshak yalnızca İbn Arabi'yi Anadolu'ya getirmekle kalmadı. Aynı zamanda Ahi Teşkilatı'nın temellerini atan isimlerden biri oldu. Ahi Teşkilatı, esnaf dayanışmasını sağlayan, ticari hayatı düzenleyen ve manevi eğitimi temel alan bir yapılanmaydı. Bu teşkilat sayesinde Anadolu'da ahlaki ve ekonomik sistem güçlü bir şekilde kuruldu. Mecdüddin İshak, ilim merkezlerinin kurulması için çalıştı. Onun teşvikleriyle Selçuklu şehirlerinde medreseler açıldı, alimler desteklendi ve ilmi gelenek güçlendi. Selçuklu Devleti'nde bilim ve tasavvufun bir arada gelişmesi onun sayesinde mümkün oldu. Şeyh Mecdüddin İshak'tan ilham alınacak dersler.
Bilginin yayılması. Şeyh Mecdüddin İshak yalnızca kendi ilmini geliştirmekle kalmadı. Aynı zamanda büyük alimleri bir araya getirerek Anadolu'ya hikmet taşıdı. Bilgi paylaşıldıkça büyür ve etkisi artar. Gerçek ilim başkalarına aktarıldığında anlam kazanır. Doğru insanları bir araya getirmek. Bazen en büyük değişimler doğru insanların doğru zamanda bir araya gelmesiyle gerçekleşir. Mecdüddin İshak'ın İbn Arabi'yi Anadolu'ya getirmesi Anadolu'nun manevi hayatını kökten değiştirdi. Bugün bile çevremizde doğru insanları bir araya getirmek büyük değişimlere yol açabilir. Manevi ve ekonomik kalkınma birlikte olmalıdır. Ahi Teşkilatı yalnızca ticari hayatı düzenleyen bir yapı değil, aynı zamanda manevi bir gelişim merkeziydi. Gerçek kalkınma maddi ve manevi ilerlemenin birlikte gerçekleşmesiyle olur. Peki sizce Şeyh Mecdüddin İshak'ın Anadolu'daki en büyük katkısı neydi? Eğer İbn Arabi Anadolu'ya hiç gelmeseydi, Mevlana ve diğer büyük mutasavvıfların fikirleri aynı şekilde gelişebilir miydi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bu tür bilinmeyen tarih ve bilim hikayelerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla ilham veren hikaye için takipte kalın.